Evet, bugün İSTAD Genel Başkanı Sefer Karakoyunlu ile beraberiz. Ee, Sefer Karakoyunlu ile e, bugün İSTAD Genel Merkezi'nde Azerbaycan'ın Zafer Bayramı'nı kutlayacağız. Sayın Başkanım, e, bugün duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim? Buyurun.
Ee, sözlerime başlamadan önce özellikle kırk dört günlük kahramanlık dolu mücadele sonucu e, yeniden Azerbaycan'ın topraklarının e, bütünleştirilmesi yönünde e, şehit olan tüm soydaşlarımızı, e, Azerbaycanlı kardeşlerimizi rahmetle ve şükranla anıyoruz. E, efendim bugün burada toplanmamızın sebebi e, yaklaşık yirmi sekiz yıl civarında e, Azerbaycan toprakları e, haksız yere işgal altındaydı. Bütün dünya sessizdi bu duruma karşı. E, ama Azerbaycan her zaman sulh yönünde e, hümanist davranarak e, barışçıl yönde bu problemin çözülmesini arzu ediyordu. Ama e, maalesef, maalesef sonuçta e, bu savaşa dönüştü ve Azerbaycan Cumhurbaşkanımız e, Sayın e, Ali Başkumandan İlham Aliyev Bey'in ileri emriyle kırk dört günlük bir mücadele sonucu bu topraklarımız azat oldu. Ee, ne mutlu o toprakları azat eden askerlere, ne mutlu Azerbaycan halkına, devletine, Cumhurbaşkanına. Ee, bu zafer bütün Türk dünyasına e, hayırlı uğurlu olsun. Ee, bu zafer sonucunda aslında e, çok büyük gelişmeler de oldu. Belki de yüz yılda bir Türklere nasip olan gelişmelerden birisi de şuydu. E, Zengezur koridorunun e, kazanılması, Türk dünyası arasında büyük bir bağın oluşması yönünde atılan en büyük adım ve kazanımdı. E, aynı zamanda Şuşa beyannamesi, e, Azerbaycan ve Türkiye'nin e, bir daha dünyaya şunu ispat etmiş oldu ki Türkiye ve Azerbaycan asırlar boyudur kardeş, aynı misyonu taşıyor ve bundan sonra da tüm haksızlığın karşısında e, durmalarının tezahürü ve e, möhkem bir anlaşması olarak bütün dünya tarihine e, subut oldu. Bu anlamda e, Türk dünyasına hayırlı olsun, Azerbaycan'a hayırlı olsun, Türkiye'ye hayırlı olsun. Yaşasın Türkiye-Azerbaycan kardeşliği, yaşasın zafer bayramımız, zafer yolumuz e, mutlu olsun. Tüm herkesi buradan saygıyla, sevgiyle İstanbul'dan selamlıyoruz efendim.
Bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Hepimizin hatırladığı gibi bin dokuz yüz doksan bir yılında Azerbaycan'ın bağımsızlık istekleri ve bağımsızlık ilanından sonra Ruslar Ermenileri kullanarak önce Hocalı'da bir soykırım yaptırdılar, ardından Azerbaycan topraklarını işgal ettirdiler.
Ondan sonra uzun bir süreç başladı. Minsk grubu adı altında Azerbaycan topraklarının e, geleceğini e, şöyle konuştular, böyle konuştular, yediler, içtiler ama hiçbir sonuç çıkmadı. Hepimiz biliyorduk ki bu tamamen oyalama süreciydi. İşgal edilen topraklara Ermenileri yerleştirmek için zaman kazanmaktan başka bir niyetleri yoktu. Azerbaycan da bunu iyi anlamıştı ve ordusunu gerçekten buna hazırladı. İşte en sonunda Azerbaycan ordusu demir yumruğunu düşmanın kafasına vurarak o işgal edilen topraklarını kurtardı. Çok şükür bugün o topraklarımız azat edilmiş, özgürlüğüne kavuşmuş durumda. Birkaç tane yerimiz var. Oralar henüz Rusların denetimi altında. Ama umuyoruz ki bir gün Azerbaycan gereken demir yumruğunu oraya da indirecektir. Buradan, İstanbul'dan Azerbaycan'daki bütün kardeşlerimizin Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Hatta bu konuya gönül veren, bu konuda kalem çalan, bu konuda söz söyleyen, bu konuda yüreği hoplayan tüm Türk dünyasındaki kardeşlerimin Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Bayramımız kutlu olsun.
سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, değerli protokol, Sayın Belediye Başkanım, değerli S T K başkanlarımız, sayın çok değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün e, bizim mutluluk günümüz. Yaklaşık otuz yıl biz meydanlarda, e, salonlarda, dernek merkezlerimizde hep e, Azerbaycan'ın derdiyle dertlendik. Türk, Türk dünyasının derdiyle kederlendik. Ama bugüne şükürler olsun ki yakın zamanda Azerbaycan'ın dik duruşuyla e, Ali Başkumandan Sayın Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev'in ileri taarruz emriyle bugün hep beraber bu mutluluğu burada paylaşıyoruz. Biz bugün Karabağ Zaferi'nin ikinci yıl dönümü münasebetiyle burada toplanmış bulunmaktayız. Önce şehitlerimize rahmet, gazilerimize de acil şifalar diliyoruz. Yüce Rabbim onları her zaman var eylesin. Vatan varsa şehit de olacaktır. Bu ayrı mesele ama o şehitin bağımsızlığı için dişiyle, tırnağıyla, var gücüyle savaşan ve şehit olan soydaşlarımızı rahmetle ve şükranla anıyoruz. Değerli dostlar, Azerbaycan topraklarının maalesef yüzde yirmisi dünyanın gözü önünde işgal edildi. Bu işgale maalesef bütün dünya kamuoyu, başta Avrupa olmak üzere insan haklarından dem vuranlar bu konuda gözü kör, kulağı sağır, vicdanı yok oldu. Ama günümüz coğrafyasında konjonktür gereği Azerbaycan'ın göstermiş olduğu bu dirayet sonucu Azerbaycan'ın işgalde olan toprakları büyük kahramanlık sonucu e, Türkiye Cumhuriyeti'nin de manevi destekleriyle bağımsızlığa kavuştu. Şuna emin olun ki Azerbaycan Türkleri hiçbir zaman bu bölgenin işgalından iş, işgali sona ermeyeceğini düşünmedi. Çünkü o analarımız evlerini, köylerini, otaklarını e, terk etmek zorunda kaldığı zaman açarlarını koltuk altına diktiler. Çünkü biz bu evlerimize mutlaka bir gün döneceğiz. Bu inancı hiçbir zaman yitirmediler. Yani şunu söylemek istiyorum. Türkler vatanı için, bayrağı için, devleti için her zaman ölmeye, şehit olmaya hazırdır.
Bizi buraya davet etti.
Geçtiğimiz sene
Ardahan Dernekler Başkanımız eski ama bizim onursal başkanımız e, Ahmet Demirbaş ve Ekrem Bey de bizim eski seçim müdürümüz Dündar Bey ile buraya iştirak ettik. Zaten
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev on Kasım'da zafer kazanılıyor ama Şuşa'nın kurtuluşuyla sekiz Kasım'da zafer gününü ilan ediyor. Bu saygı, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünde olmaması, bu saygı dolayısıyla, gösterdiği saygı dolayısıyla ben sizin huzurunuzda, gıyabında İlham Aliyev'e teşekkür etmek istiyorum.
Gelirken səkkiz Kasım iki min iyirmi bir tarihi Azərbaycan, çağdaş Azərbaycan e, tarixində götürsək, e, tam e, üç önəmli tarixlərdən biri kimi Tarixdə öz yerini bulmuşdur və bundan sonra da bulacaqdır. Bunlar hansı? Təbii ki, min doqquz yüz on səkkiz Azərbaycanın Bağımsızlıq Günü, ondan sonra Azərbaycan bağımsızlığının bərpası günü. Biliyorsunuz, biz bunları hepsini e, çox təmtəraqla qeyd edirik. Təbii ki, və son səkkiz Kasım Karab- İkinci Qarabağ Savaşı'nda əldə olunan zəfər günü. Burada özellikle parantez açıp söylemek lazım ki, e, zəfərimiz bizim on Kasım'a denk gəlirdi. Lakin Sayın Cumhurbaşkanı İlham Əliyevin özel e, kararıyla doqquz Kasım Azərbaycanda bayraq günü olduğu üçün, on Kasım Atatürk'ün anma gününe denk geldiği için bunları göz önünde bulundurarak səkkiz Kasım'ı Azerbaycan'ın Zafer Bayramı günü kimi e, bəyan, e, saziş, e, Ermənilər tərəfindən məğlubiyyət sazişi imzalanan günü Zəfər günü kimi e, kayıtlara keçdi, tarixə keçdi.
Metin Bey'in de söylediği gibi Kadın Kolları Başkanı olarak ben bu dernekte e, başkanımızın kuruculuğuyla on yıldır e, gönül veren bir insan olarak e, buradaki siz gönüldaşlarımıza, yani şu anda burada bulunanlar bizlere gönül veren insanlar, gönlümüzün bir olduğu insanlarsınız. Ayrıca gelemeyip gönlü bizimle olan insanlar da var. Size hoş geldin diyorum, gelemeyenlere selam olsun buradan diyorum. Ve
Zahmetlere katlanarak bu anma gününe iştirakinizden dolayı hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Cıdır düzünde bir yallı oynayak. Mavi, yeşil hem de allı oynayak. Çal klarnet, bir valsalı oynayak. Tut elimden, apar beni Şuşa'ya.
Sevgilim seyre çıkar, burada gel ilkbahar. Sevgilim seyre çıkar, burada gel ilkbahar. Gül açır kalbimizin en şirin arzuları. Gül açır kalbimizin en şirin arzuları. Anadır arzulara her zaman Karabağ. Danışan bir dudağın var kervan Karabağ. Karabağ can Karabağ ana yurdum. Anadır arzulara her zaman Karabağ. Danışan bir dudağın var keman Karabağ. Karabağ can Karabağ ana yurdum. Karabağ can Karabağ ana yurdum. Bu çemenlerde gezip vakıfı çok güzeli. Bu çemenlerde gezip vakıfı çok güzeli. Ruhunu buradan alır, Karabağ'ın güzeli. Ruhunu buradan alır, Karabağ'ın güzeli. Anadır arzulara her zaman Karabağ. Danışan bir dudağın var keman Karabağ. Karabağ can Karabağ ana yurdum. Anadır arzulara her zaman Karabağ. Danışan bir dudağın var keman Karabağ. Karabağ can Karabağ ana yurdum. Karabağ can Karabağ ana yurdum. Eyvallah. Teşekkür ederim. Bravo. Bu sanatçı arkadaş yerine geldi bak Serdar. Ah ah.
Benimsen, yurdum, yuvam, meskenimsen, anam, doğma vətənimsən. Ayrılar mı könül candan? Azerbaycan, Azerbaycan. Ben bir uşaq, sen bir ana. Odur ki bağlıyam sana. Hangi semte, hangi yana? Hey uçsam da yuvam sensen, elim, günüm, obam sensen. Azerbaycan, Azerbaycan.
Evet, eller yukarı, bayraklar.
Bayraklar. Bugün bizim bayramımızdır.
Bayraklar.
Gel bacım gel kardeşim, bir ola yumruk ola,
Süresi dalanmasın, bölünmesin bu toprak. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa, yaşa, yaşa Azerbaycan. Yanımızda bu toprağa bu ele, sıralanıp hakimi, gelin gelin ele, canımıza bağlıyız. Bu toprağa bu ele, sıralanıp hakimi, gelin gelin ele. Gel kardeşim, bir olan yumruk olan, sinesi dolanmasın, bölünmesin bu toprak. Gel bacım gel kardeşim, bir olan yumruk olan, sinesi dolanmasın, bölünmesin bu toprak. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa, Yaşa, yaşa Azerbaycan. Yaşa, yaşa, yaşa
Evet, yaşa Azerbaycan!